Merhaba arkadaşlar. Bugün öğrenci olup insanların omuzunda uyuyakalacağım. Bakalım nasıl görüntüler ortaya çıkacak.
Pardon.
Ay özür dilerim. İyiyim iyiyim. İçim geçmiş. Kusura bakmayın. İyi akşamlar. Ay kusura bakmayın.
Sorun.
It's okay, it's okay.
Senden vazgeçmeyecek. İyi misin? İyi misin?
Ay pardon ya, içim geçmiş. Çok özür dilerim.
Önemli değil, sorun yok.
Ay. Rahatsızlık vermedim değil mi?
Yok yok, hayır, saçmalama, hiç problem yok.
Tamam. İyi akşamlar. Ay kusura bakmayın, içim geçmiş. Çok uykum vardı. Ay çok özür dilerim ya.
Yorgun musun? Hı? Hı? Ne oldu? Hı? Ne oldu?
Ay kusura bakmayın. İçim geçmiş ya, kusura bakmayın, özür dilerim.
Ay kusura bakmayın. Ya içim geçmiş. Özür. Güneşte vurunca böyle uykum vardı. Ya kusura bakmayın ya. Özür dilerim. Teşekkür ederim. İçim geçti bir an.
Ama geleceğim.
Ay, içim geçti bir an. Ya kusura bakmayın.
Önemli değil.
Hanımefendi ne yapıyorsunuz?
Ay, içim geçmiş, kusura bakmayın ya. Özür dilerim. Ay kusura bakmayın, içim geçti de.
İyi misiniz?
Uykum var da biraz uyuyayım.
Yok.
Yo değilim. <laughs> Kamera şurada bak. Teşekkür ederim. İyi uykular. Biz kamera şakası çekiyorduk. <laughs> Evet. Burada gözleriniz çok güzel ikinizin de.
Teşekkür ederim.
Kamera şurada bak. Beyaz ayakta duran arkadaşımız. Biz şaka videosu çekiyorduk da. <laughs> Kamera şakası çekiyorduk da biz.
Ha, kaldım.
Evet. Elif ben de memnun oldum.
Memnun oldum.
Kamera da bak tam karşında.